Bayramlı'da çok iyi karşıladılar beni. İşte isim neydi ben?
Sava.
Sava dayı bizim
Boyva'da de buluştuğumuzda
Boyva'da buluştuk Sava dayıyla.
avcılık yapıyordu Sava dayı.
Avcılık yapmış. Bizim Ali dayıyı, Tepecikli Ali dayıyı çok iyi biliyor, tanıyor.
Evet. Evet.
Ve geleceğim diye söz vermiş Ali dayı fakat herhalde yaşlı gelemedi, yola çıkamadı. Ben de Sava dayıyı bir çekeyim, götüreyim ona bir göstereyim dedim. Burası Bayramlı. Güzel, temiz, tertipli bir köy. Çok güzel. Buradakilerin herkesin bol bol selam var. Ben bunu Tepecik'te göstereceğim.
Evet. He?
Tepeci'ye götüreceğim. Ali dayıyı da bulacağım.
Evet.
Bunu göstereceğim. Bana yardımcı olan neydi isim?
Magi.
Magi sağ olsun jipiyle beni o dağ yollarından götürdü Boyva'ya. Sağ olsun. Çok yardımcı oldu. Geldi işte restoranı, bana yemek ısmarladı, bira ısmarladı. Çok temiz insanlar. Hepsi. Çok memnun oldum bunlarla, arkadaşlarla tanıştığıma. Sağ olsunlar. Hiç umduğum gibi değil, çok iyi karşıladılar. Konuşun da ben onlar bütün, ne diyorsun amca sen?
Evet. Limon.
Bütün bayramın insanından selam dua.
Selam dua. Oradan size selam dua gelecek inşallah. Hepsi çok güzel Türkçe biliyor.
Evet. İşte ben konuştuğumu yazıyor mu?
Tabii tabii. Ne, hepsini.
Ha. Ali dayı, gelecek olursa ben buradayım gene.
Heh.
Bayramdayım biliyorsun. Adresi senin almadı mıydı? Benim adresimi sen aldın mıydı? Velakin sen gelemedin. Şimdi delikanlı geldi, engineer bizim buraya.
Oktay.
Boyvalu. İsmi neydi?
Oktay.
Oktay isminde delikanlının Oktay etiyeden beri. Burada biliyor Türkçe biz. Çocuğuna diyelim laflıyor, yapıyor, ediyor. Çok selam ediyor.
Tamam. Çok
İyi yok, bereket versin. İhtiyarlı yok, biraz ama iyi yok. <laughs> Annen heyvasından bu sene gideceğim, annen heyvasından heyva toplayacağım.
yok. Ge. Ha.
Gideceğim boyvaya, heyva toplayacağım. Domuz bir şey de bulabilirsem avcılık yapıyor zaten. Gidiyor orada bir şey de yapacak. Sözde sağ olursak. Ali dayı.
Tamam. Gömü buldun mu oralarda? Sen buldum senin altınlarını falan desen. <laughs>
Ali dayı, Ali dayı.
Evet.
Biliyor musun ne dedirdi o vaat? Hani bütün bakır mallarını, zatlarını, kazanları, herenleri, kaşıkları bir kuyuya doldurduk da üstünü kapattık dedin idi Boyva'da. O kuyuyu bulamadık, o bakır zatlarını alsaydık.
Aradık aradık bulamadık.
Aradık bulamadık.
<laughs>
Anladın mı? <laughs>
Tamam. Çok güzel.
İşte karşı dağın yamacı Boyva. Oradan bir yol geçiyor. Dikkat ederseniz. Yani şu yamaçlar dağın yamacı ve Boyva var. Aşağıdan geçen de Karasu. Buradan İskeçe'ye doğru gidiyor. Az önce bir köy geçtim. O köyün adı da Bükü, Karabükü diyorlarmış ama bilmiyorum artık. Buradan o boğazdan aşağıya pazara iniyorlarmış Bükü'ye. Bu dağın yamacından, o vadiden aşağıya zamanında. İşte bu da meşhur Karasu. Karasu üzerinde bir köprüdeyim şu an. İşte burası da öbür tarafı Karasu'nun.